Merhaba arkadaşlar. Edebiyat 1 dersi geçiş dönemi Türk Edebiyatı'yla karşınızdayız. Yanımızda Şevval var. Merhaba falan demeyeceğim. <laughs> Hep diyoruz çünkü.
Merhaba.
İşte bu. O anladı. Bir kere de sen de yani. Merhaba Şevvalciğim. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı'yla karşınızdayız. Kutadgu Bilig ilk eserimiz. Bakın arkadaşlar, biz İslamiyet'i ilk defa nerede kabul ettik? Karluklar 751 yılında Talas Savaşı'yla İslamiyet'i kabul ettiler. Sonra topluluklar halinde biz İslamiyet'e geçmeye başladık. İlk Müslüman Türk Devleti'nde kaçıncı yüzyılda işte 11. yüzyılda, 10. yüzyılın sonlarında kurduk. Bu devletin adı neydi? Karahanlı Devleti. İlk Müslüman Türk Devleti. Bu dönemde de artık İslami eserler yazmaya başladık. Hani Müslüman olduk ya.
Hı hı.
Edebiyat neydi? Edebiyat her şeyden etkilenirdi. Kültürden etkilenirdi. Dinden etkilenirdi. İşte biz yeni bir kültüre girdik. Yeni bir dinin etkisine girdik. Eserlerimiz de artık değişmeye başladı. Mesela şu Kutadgu Bilig'den önceki eserlerde İslamiyet yoktu bizde. Hani İslami düşüncelere yer verilmezdi.
Yani Kutadgu Bilig'le beraber İslamiyet edebiyatımıza girdi.
Aynen öyle. Ama bundan sonra da artık İslamiyet'i anlatan, İslami içerikleri olan eserlerimiz oluşmaya başladı. Neymiş bu Kutadgu Bilig?
Neymiş?
Bak Kutadgu Bilig, bilik bilgi demek, Kutadgu, kut mutluluk demektir. Mutluluk demektir.
Mutluluk mu demek?
Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmekte. Mutluluk veren bilgi. Ne bu bilgi? Bu bilgi ne?
Ne bu?
Şimdi bu bak şurada yazmışız. Edebiyatımızdaki ilk siyasetname.
Yani
Yani iyi bir devlet yönetiminin, ideal bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini anlatan bir siyasetnameymiş bu. Siyasetname. O dönemdeki işte Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunuluyor bu eser. Anlaştık mı? İyi bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini anlatan bir eser. Bu da edebiyatımızda ilk defa yazılıyor. İlk siyasetnamemiz oluyor. Anlaştık mı?
anlaştık.
Güzel. İçerisinde bir sürü ilki barındırıyor çünkü biz İslamiyet'ten etkilenmeye başladık. İlk eserimizi oluşturduk. İlk eserimizin içerisinde illaki ilkler olacaktır.
İslamiyet'ten sonraki ilk eser o yüzden bir sürü ilk barındırıyor içinde.
Aynen öyle. İçerisinde de bir sürü ilk barındırıyor. İlk mesnevi örneğimiz mesela.
Hı hı.
İlk mesnevi örneğimiz.
Anladım.
Mesnevi bizde var mıydı? Yoktu.
Mesnevi bizde yok.
Nerede? Arap edebiyatında, Fars edebiyatında vardı. Biz İslamiyet'ten etkilenince, İslamiyet'i kabul edince ne olduk? Ne yapmaya başladık? Artık Arap edebiyatından etkilenmeye başladık. Fars edebiyatından etkilenmeye başladık. Otomatikmen de ne yaptık? Onlardan mesnevi de aldık mesela. İleride göreceğiz. Kasideleri de alacağız, gazelleri de alacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu bizim ilk mesnevi örneğimiz. Mesnevi nazım şekli yazılmış ilk örneğimiz. Ve İslami de ilk ürünümüz. Hani İslam'ı anlatan, İslamiyet içerikli ilk ürünümüz.
Evet.
1069-1070 yıllar arasında kim yazıyor bunu?
Yusuf Has Hacip yazıyor 11. yüzyılda.
Çok güzel. 11. yüzyıl oluyor. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Kutadgu Bilig. Yusuf Has Hacip amcamız.
Şey var. Buradan soru geliyor. Ha, bilgin olsun.
Buradan soru gelsin. O zaman Kutadgu Bilig deyince de aklımıza ilk gelsin.
Geliyor. Evet. İlkler gelsin.
İlklerin ilk yazılmış, mutluluk veren bilgi anlamına geliyor. Emoji koyduk buraya. Sonra ilk siyasetname, ilk mesnevi, ilk İslami ürün.
Evet. Anlaştık mı?
Bomba üçlü soru var burada.
Var artı amcamızı da unutmayacağız ama. Yusuf Has Hacip.
Sorarlar mı?
Soruluyor, soruluyor. Hani soru kalıbı olarak değil de işte Kutadgu Bilig'le ilgili hangisi yanlıştır? Sallıyorum yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur diyor.
Edip Ahmet Yüknek'idir.
Misal. Anlatabiliyor muyum? Hani o yüzden bilelim bunu yani.
Tamam.
Burayı geçelim. Sonrasında ne var? İçerisinde 4 tane kişileştirilmiş kavram var. Zaten kişileştirilmiş kavramların konuşturulması yönüyle oluşturulduğu için biz bu esere diyoruz ki sembolik bir eserdir. Yani alegorik bir eserdir. Anlaştık mı? Sembolik, alegorik bir eserdir diyoruz. 4 tane kişileştirilmiş kavram vardır. Bu kişileştirilmiş kavramlar kendi aralarında sohbet ediyorlar. İşte bu sohbetten oluşan bir eser. O kişileştiriyor o kavramları. Bunlar konuşuyorlar. O konuşmalardan oluşan bir eserdir bu. Kimdir o semboller?
Hı hı.
Ait oldu, Küntog'du, Ögdilmiş, Odgurmuş.
Ogdum.
Hani çok sorulmasa da sorulur.
Karakterler sorulur mu?
Der ki hangisi Kutadgu Bilig'teki sembollerden biri değildir?
Hmm.
A. Ait oldu, B. Küntog'du, C. Ögdilmiş, D. Bilge Kağan.
Peki biz bu Kutadgu Bilig'in sembolik yani alegorik olduğunu da bilmek zorunda mıyız?
Sallıyorum. Yani şıklarda karşımıza çıkar. Yani tutup şöyle sormaz hangisi sembolik bir eserdir falan demez. Çünkü çok fazla var edebiyatımızda. Ama şıklarda yerini bulur.
Yani Kutadgu Bilig'in özelliklerinden biri değildir. Ya da biridir, sembolik.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle. Var mı bir sıkıntı?
Hayır.
O halde geçiyoruz ve geldik blog kısmımıza. Arkadaşlar bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Videolarımızı izleyebilirsiniz. Buraya bir emoji istiyorum. Çok güzel. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan Açık Lise TV yazarak da haberlerimizi takip edebilirsiniz. Google'dan da Açık Lise TV sonda 2 tane V olacak şeklinde yine haberlerimizi takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.